Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Bayim Olur Musun Fuarı'nda HOT Döner standındayız. Yanımızda firmamızın genel müdürü Ercan Bey bulunmakta. Merhabalar Ercan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle iyi fuarlar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hot döneri artık sıklıkla hepimiz görmeye ve duymaya başladık. Ben bir de sizlerden okurlarımıza ve izleyicilerimize tanıtmanızı rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Firmamız 2011 yılında kuruldu İstanbul'da. İstanbul merkezli bir firma. Halihazırda 80'in üzerinde şubeyle hizmet veriyoruz halkımıza. Fuarada varlığımızı sürdürdüğümüzü göstermek, yeni yatırımcılarla tanışmak, marka bilinirliğini artırmak için buradayız fuarımızda. Fuarımızı düzenleyen organizasyon şirketimize de teşekkür ediyoruz.
100. şubeye adım adım ilerliyorsunuz Ercan Bey. İşbirliği kurduğumuz firmalarımızla nasıl bir ilişkimiz var? Süreç nasıl ilerliyor?
Evet, 100. şubeye doğru ilerliyoruz. Yaklaşık olarak ayda 4-5 şube açarak varlığımızı sürdürüyoruz. Yatırımcılarımız açıkçası bizi tercih etme sebeplerinden bir tanesi yatırımın hızlı geri dönüşü. Yaklaşık olarak 18 ayda yatırımı geri döndürüyoruz. Bu günümüz şartlarında da gerçekten çok hızlı bir süre. Yatırım miktarı olarak da makul olması cezbedici. Bunun yanı sıra bizim çeşitli desteklerimiz var. Fuar özel kampanyalarımız var. İşte yatırımın yarısını taksitlendiriyoruz. Kendi finansal gücümüzü kullanarak. Franchise bedelinde belli indirim sağlıyoruz. Aylık ciro payı bedelinde belli süreyi franchise adaylarımıza hediye ediyoruz diyelim. Bu şekilde desteklerimiz var. Umuyorum bu fuarı 400 görüşmeyle falan kapatacağız. Öyle tahmin ediyoruz. Bugün de yaklaşık 70-80'e vardı görüşme sayımız.
Oldukça yoğun bir standımız var kesinlikle. Tercih edilme sebepleriniz neler Ercan Bey? Ben biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Bu başarılı ivmenin yakalanmasını neye borçluyuz?
Açıkçası şöyle anlatabilirim. Biz Hatay soslu döner sunuyoruz tüketicilerimize. Son 10 yıldır popüler bir ürün. Özellikle üniversite öğrencileri, gençlerin tercih ettiği bir ürün. Biz de bu sektörün lokomotiflerindeniz. Marka bilinirliğimizin buna etkisi çok büyük. Yaklaşık olarak 30 şehirde şubemiz var. Dolayısıyla insanlar bizi tanıyorlar. Ürünlerimizi neredeyse denemeyen kalmadı diyebilirim. Yaklaşık günde 35 bin, 40 bin kişiye Hizmet veriyoruz. Karınlarını doyuruyoruz. Bunun etkisi çok büyük. Bilindik bir markayız. Bu nedenle tercih ediliyoruz diye düşünüyorum.
Önümüzdeki yıl için hedeflerimiz neler?
2023 hedefimiz bizim 150 şubeyi yıl sonunda, 2023'ün sonunda 150 şubeyi yakalamak istiyoruz. Şu anda bu sözünü ettiğim yurt içi hedefimiz. Yurt dışı görüşmelerimiz de sürüyor. Yaklaşık 8-10 ülkeyle de irtibat halindeyiz yatırımcılarımızla. Yurt dışında da, yani sınır ötesine de ürünümüzü taşımış olacağız inşallah.
İnşallah bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz. Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Açıkçası ben herkese iyi fuarlar diliyorum buradaki diğer bütün firmalarımıza. Bu fuarın hem sektörümüze katkısı çok büyük. Yatırımcılarımızı bizimle bir araya getiriyorlar. O vesileyle biz kendilerini de kutluyoruz, teşekkür ediyoruz. Bu kadar söyleyecek.
Bizler de aktarmış olduğunuz değerli bilgilerden ötürü sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Sizlerin de değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz bir sonraki fuar röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.
Hoşçakalın.